Merhaba arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'ni çektim, sıra Avrupa Ligi'nde. Başla bakayım birinci torbadan. Bunu Gent A grubu. PSV. Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar ya, bak lan beraber. Ay. Bakalım bakayım Tottenham, CSK, Arsenal, Leverkusen, Napoli. Evet, buradan devam ediyoruz. Karabağ, Sparta Moldova, Moskova, Milan, PAOK, Real Sociedad, Standard Liege, Crvena Zvezda, Rapid.
Bak şu anda ben çok zor bir şey.
Evet, devam ediyoruz.
Bana kaleciliği öğretti.
Evet. Rangers, Feyenoord, AEK, Berşeva, AZ Alkmaar, Granada, Lask, Milan, Tel Aviv, Avivli Tel Aviv, Hoffenheim, Molde, Cluj. Çok az sürdü yani, korkmayın. Böyle bakın kadrolar. Şimdilik daha dördüncü pota var lanet. A batch Pompey numuna. Evet. Sivas Spor A grubuna gitti. A grubu, A grubu kim varmış A grubunda? Gent, Karabağ, Berberşeva, Sivas. Lan keşke gerçekte de bu kadar kolay gelseydi 2020 2021'de, neyse lanet olsun sana Monitoring Perry. Evet. Böyle lan ne olmuyor? Ne oldu oğlum? Yapıp geliyorum. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Evet arkadaşlar, A grubu. Gent, Karabağ, Berberşeva, Sivas. B grubu PSV, Dinamo Zagreb, Granada, Omonia. C grubu Braga, Boys, Azoria, D Villarreal, Sparta, Lask, Lech, E Celtic, Leicester, Milan, Lille, F Tottenham, PAOK, Copenhagen, CSKA Sofia, G Benfica, Ludogorets, Rangers, Wolfsburg, H Roma, Sociedad, Feyenoord, Rijeka, I CSKA Moskova, Standard Liege, AEK Athens, Dundalk, J Arsenal, Crvena Zvezda, Maccabi Tel Aviv ve Nice. K grubunda Leverkusen, Rapid Wien, Molde, Liberec. L grubu Napoli, Slavia Prag, Cluj, Antwerp. Arkadaşlar görüşürüz. Bu çok az sürdü. Şu grupları göstermiyor, lanet olsun. Görüşürüz. Bay bay.